Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere sıvı soğutmalı motorlarda bu sistem nasıl oluşturuluyor, ne sıklıkla değiştirilmeli, soğutma sıvısı nasıl seçilmeli, bunları anlatacağım. Özetlemek gerekirse neden deiyonize, demineralize saf su kullanmalıyız, neden uygun tip antifrizi mutlaka bulmalı ve onu kullanmalıyız, neden sık değiştirmeliyiz, bunları bu video içerisinde sizlere anlatacağım. Öncelikle biliyorsunuz araçlarımızın motorları metal temelli yapılıyorlar. Eskiden her tarafı siyah metallerden yapılırken şimdi sonraları üstler alüminyum alışıma geçti. Şimdi neredeyse her tarafı alüminyum alışımı. Ancak biz tabii bunu alüminyum diyoruz ama alüminyum içerisinde birçok başka metaller var. Bunun dışında işte kauçuklar var, kompozitler var. Bir sürü sensörlerin içinden geçiyor gene su. Onlarda daha farklı metaller de var. Biz bunların hepsinin suyla iyi anlaşamadığını biliyoruz. Su bunların hepsini çürütüyor, çözüyor, paslandırıyor, aşındırıyor. Kötü şeyler yapıyor. Biz peki niye hala su kullanıyoruz bu araçların sistemlerinde soğutma sıvısı olarak? Aslında sadece biz motorlarda değil, endüstrinin her yerinde ısı transferi için kullanılabiliyorsa eğer suyu kullanıyoruz. Çünkü su bu konuda çok başarılı. Yani ısı transferini harika yapıyor. Çok bol bulunuyor. Deiyonize, demineralize saf su kullanmalıyız. Bunu anlatacağım. Ancak o bile mesela antifrizle kıyasladığınızda bedava kalıyor. Fiyatı da çok uygun, çok geniş bir şekilde bulunabiliyor. O yüzden işte nükleer santrallerden tutun işte seralarda mesela siyah varillerde değil mi, su koyuyoruz. Gece gündüz güneş ışığından ısınıyor bu variller. Daha sonra yavaş yavaş gece ısıtıyor seranın içerisini. Bunun gibi kullanılabilecek her yerde suyu kullanıyoruz ısı transferi için. Uygun olmadığı yerler var. Mesela 200-250 derecelerde benim bildiğim kadarıyla artık kullanılamıyor su. Bunun yerine ısı transfer yağları var. Bu yüksek derecelerde ısıyı transfer etmek için. Onları karşılaştırırsanız yani su ve ısı transfer yağlarının ısıyı bu taşıma kapasitesi, yani taşıma becerileri arasında ciddi fark var. Yani su çok iyi yapıyor bu işi. O yüzden çok uygun fiyatlı, çok bol bulunuyor. Biz de motorlarımızda su içerikli bir karışım kullanıyoruz. Bu suyla ilgili olarak bir şey bilmek lazım. Suyun kaynaması, çünkü çok biliyorsun hararet yaptırma, suyu kaynatma çok geçiyor. Suyun kaynaması buharlaşması anlamına gelmiyor sadece. Suyun kaynaması demek içinde bulunduğu kabın her yerinde birden gaz haline geçmeye başlaması demektir. Yani kaynayan suyu baktığınız zaman görürsünüz her yerden böyle baloncuklar çıkmaya başlar. İşte altından, üstünden, sağından, solundan her yerinden gaza geçiyor. Yoksa yüzeyinden, yani bir yere bardak koysanız o bardağın üzerindeki su yüzeyinden buharlaşıp zaten gider her derecede. O kaynama değildir buharlaşma yani. Yani şunu düşünmeyin, aracınızı hararet yaptırdığınızda sadece taşırma kabınızdan su kaynamıyor. Bir anda motor bloğunuzun içindeki galerilerde, hortumlarda, radyatörünüzde her yerinde birden gaza geçmeye başlıyor. Dolayısıyla bir anda ısı taşıma kapasitesini sıfırlıyor. O yüzden aracınız anında hararet yapıyor. Çok yüksek derecelerde çalışıyor motor zaten.
Bunu böyle bilin. Peki bu su, neden su? Saf su. Bir kere saf olmayan suyun içerisinde ne olduğunu bilemiyoruz. Zaten her saf suyu da kullanmıyoruz. Mutlaka sertifikaları olan deiyonize, demineralize saf su kullanıyoruz. İçerisinde saf olmayan mineraller, metalleri olan suyu kullanmıyoruz. Bunların zaten buradaki birçok değişik malzemeye nasıl etkileşime gireceğini bilmemizin imkanı yok. Yani zaten su da hangi su yani? İçme suyu, 10 tane içme suyu koysanız onun içi farklı, 10 tane yerden farklı çeşme suyu gelse 10 tane çeşme suyu farklı. Bu yüzden bunu unutun. Kesinlikle kullanamazsınız. İki neden olur. Yani mineralli su koyarsanız aracınıza. Bir tanesi bu mineraller işte sludge mlaj deniyor. Gene bir şekilde çözüyor, çamur haline getiriyor. Yani paslandırıyor, onu bunu yapıyor zaten. Bir ikincisi de bunu başka yere duyamazsınız. İstenmeyen bu mineraller gaz basıncı oluşturuyor. Şimdi bu sisteminiz bildiğiniz gibi su 100 derecelerde kaynıyor. Bunu yukarı çekmek için bir miktar antifriz etkilidir. 7-8 derece yukarı çıkartılır ama 107 derece sizi kurtarmaz. Çünkü bu aracınızın motoru zaten çok yüksek dereceleri görüyor. Soğutma sıvısı da 107 derecenin çok üstünü görüyordur. Biz bunu nasıl sağlıyoruz? Basınç altında. Bu sisteminiz basınç altında çalışır. Kapalı kaptır. Nasıl düdüklü tencerede kaynamadan pişer, onun gibi düşünün. Zaten sağlıklı motorun bile kapağını açtığınızda bir harlama olur. Bir anda su kaynar çünkü atmosfer basıncına düştüğü için. Sisteminiz o yüzden kapalı kaptır ve daha yüksek derecelerde kaynar. Yani kaynama sıcaklığını yukarıya çekeriz. İşte bu kapalı sistemlerde her zaman bir valf olur. Nasıl düdüklü tencerenin bir şey vardır, emniyet valfi vardır. Bunun da bu kapaklardır. Radyatör stili olanlarda radyatörün üzerinde bu kapakları açtığınız zaman içinde zaten bir farklı bir şey olduğunu görürsünüz. Böyle kalındır işte. Ötekilerinki eski tip olanlarınki yay falan görürsünüz. Bunlar fazla basıncı atar sistemden. Sistemin basıncını düşürmeden fazla basıncı sistemden atarlar. İşte bu mineralli su koyduğunuzda daha fazla basınç oluşturuyor veya bu kapağı yoruyor. Yani sisteminizde istenmeyen gaz basıncı oluşturarak gene hararete neden oluyor. Bu yüzden kesinlikle kullanmıyorsunuz. Uzak durun. Hiçbir şekilde aracınıza durulama için, şu için, bu için saf su, deiyonize, demineralize saf su dışında bir şey kesinlikle dokundurtmuyorsunuz. Bu bu kadar basit yani. Zaten üreticiler de bu şekilde kullanıyorlar, bu şekilde öneriyorlar. Tersini yaparsanız motorunuz içten çürüyecektir. Onlara biraz sonra anlatacağım paslanmış motor nasıl düzeltilebilir diye. Çok ağır hasarlar alacaktır. Peki su dedik. Suyun işte böyle bir sürü de dezavantajları var. Evet, bir tek avantajı var. Isıyı çok güzel transfer ediyor. Motorun içerisindeki galerilerden alıyor. Bir güzel bir şekilde radyatöre taşıyor. Oradan da havaya iletiliyor. Bu şekilde motorumuz istenen sıcaklıkta çalışılıyor. Peki bu kötü özelliklerini almak için suyun ve başka özellikler eklemek için bildiğimiz gibi antifriz ekliyoruz. Antifriz ne yapıyor? Genel olarak işte suyun donma noktasını aşağı çekiyor. Biliyorsunuz ülkemizde her yerde 0 dereceler görülebiliyor. Bunu o karışım oranına göre eksi 35'lere, hatta daha isterseniz daha aşağılarda çekebilirsiniz. Aracınız donmayacaktır, aracınızdaki su.
Yine aynı şekilde paslanmayı tabii ki tamamen engelliyor. Bazı yerlerde yağlama yapıyor. İşte birçok, şu anda zaten çok fazla karışık yani sistemler, birçok değişik element var suyun geçtiği yerlerde etkileşime girdiği. İşte aracınıza uygun antifrizi seçersiniz, hiçbir sorun yaşamazsınız. Aracınız ne çürür, ne paslanır, ne aşınır içten, yani hiçbir şey olmaz. Bu yüzden antifriz sıvısı var. İşte biz ne yapıyoruz? Bu süper ısı transferi yapan suyu, deiyonize, demineralize saf suyu alıyoruz. Aracımıza uygun olan antifrizle karıştırıyoruz. Oranına göre işte bir sıvı elde ediyoruz ve bu sıvı bizim aracımızın görmediğimiz bir şekilde içinde çalışmaya devam ediyor. Sistemimizi istediğimiz sıcaklıkta çalıştırmamızı, soğutmamızı yarıyor. Peki antifrizi suyu dedik yani deiyonize, demineralize saf su. Daha iyisini de kullanabilirsiniz. Daha yüksek dereceli saf sular da var ama giriş derecesi deiyonize, demineralize saf su. Antifriz seçerken nasıl seçiyoruz? Burası biraz karışık. Yeni araçlarda biraz daha basit aslında. Mesela bu Duster 1.0 bir araç. Bunun için seçerken sisteme girdiğinizde direkt çıkıyor. Renault Tip D. Hiç başka bir şeye bakmanıza gerek yok. Gidiyorsunuz Renault Tip D antifrizi alıyorsunuz. Şu an piyasada yok. Bulamadıysanız bunun arkasını çevirdiğinizde birçok üreticinin birçok standardı yazıyor. Renault Tip D'de yazıyor. Evet, Renault Tip D'yi karşıladığını biliyoruz. Bu antifrizi kullanıyoruz. Bu konsantre bir antifriz olduğu için saf suyla karıştırarak sisteme koyuyoruz. Bunun karışmış olan halde hazıra gelenleri var. O zaman hiç saf suya falan bulaşmanıza gerek yok. Direkt sisteminize döküyorsunuz. Eski araçlar için bu kadar kolay değil. Şimdi eski araçlarda yani direkt böyle işte tip D falan çıkmıyor. O zaman ne yapacağız? Eski şeylerde yani DOX 2000'lerin başına kadar olanlarda genelde etilen glikol falan yazıyor basitçe. Orada konu biraz karışık hale geliyor. Şimdi dünyada bir sıkıntı var bu antifrizlerle alakalı olarak. Sadece Türkiye'de değil, bir kafa karışıklığı var. Bu nasıl ortaya çıkmış ben de çok bilmiyorum. Ben 20 küsur senedir motor topluyorum, bu işlerle uğraşıyorum. Hiçbir zaman bu rengine göre antifriz seçmedim. Yani hep içeriğine göre aldım bu antifrizleri. Bu renk kodu varmış gibi bir düşünce nasıl geldi, nasıl yerleşti hiç bilmiyorum. Çok yanlış. Antifrizlerde bir renk kodu bulunmuyor. Yani eski antifrizler, eski dedikleri de inorganiklerden bahsediyorlar herhalde. Yeşil olur, mavi olur diyorlar. Hayır. Çok yeni dereceli. Türkiye'de satılıyor mu bilmiyorum ama satılan mavi antifriz ben biliyorum. Yeşil duymadım. Koyu yeşil renkte olanı. Neon renkte yeşil değil de koyu yeşilde duymadım çok yenilerde ama olabilir de. Benim bilmediğim olabilir. Kesinlikle bir renk kodu kesinlikle bulunmuyor. Size bir örnek vereyim. Şu antifriz internetten girdiğinizde bu işte üzerine yazıyor Total Glaself Auto Supra antifrizi.
Renk seçebiliyorsunuz. 3 tane rengi var. Bunun gibi bir rengi var. Daha pembesi var. Neon yeşili var. <laughs> İstediğinizi seçebiliyorsunuz yani. Renkte bir kodu olsa böyle bir şey olabilir mi? Hayır. Renk kodu yok. Antifrizlerde renk olayını tamamen unutun. Hiç antifrizin rengi olmaz. Yani etilen glikol benim bildiğim kadarıyla şeffaf zaten, yani su gibi. Peki bunlarda bu renk nereden geliyor derseniz bunun iki nedeni var benim bildiğim kadarıyla. Birincisi bunlar zehir. Çok ciddi zehirler hem de. Siz, ben doktor değilim, siz beni dikkate almayın ama benim bildiğim kadarıyla bundan iki yudum içtiniz, içtiğinizi anladınız, hastaneye gittiniz, gene kurtulamıyorsunuz. Yani ölmeseniz bile çok ciddi, ömrünüzün çok ciddi kısmını kaybetmiş oluyorsunuz. Birkaç organınızı kaybetmiş oluyorsunuz bildiğim kadarıyla. Çok ciddi bir zehir bu yani. O yüzden bunlar böyle hiçbir şeyle karışmayacak bir renklerde yapılıyor benim bildiğim kadarıyla. Bir nedeni de tabii bu araç içerisinde birçok sıvı, yani yağmur suyu falan geliyor, yerden su tekrar kalkıyor falan. Yani soğutma sisteminden geldiği belli olsun diye böyle neon renkler, hani bir yerden kaçak olursa anlayın diye o neon renklerde yapıldığını biliyorum. O yüzden bunların renkleri buradan geliyor benim bildiğim kadarıyla. O yüzden bunları kesinlikle ve kesinlikle renk kodu varmış gibi düşünmüyoruz. Yani öyle eskisi mavi, yenisi yeşil falan. Hayır, yok öyle bir şey. İçeriğine göre bakıyorsunuz. İlk olanları inorganik vardı. Sonra organik çıktı. Organiğin bir başka çeşidi çıktı. Sonra onların hibriti çıktı. Vesaire bu şekilde. Daha yenileri de var onların. Daha da yenileri var. Peki bunları karıştırırsak ne olur? Bunları karıştırırsanız diğerlerini bilmiyorum ama inorganik ve organik antifrizi, şu ikisini karıştırdığınızda ortaya çıkan şey bildiğiniz metali yediği söyleniyor. Yani organik ve inorganik antifrizi karıştırdığınızda ortaya çıkan sıvının asit gibi kıtır kıtır metali yediği söyleniyor. Birçok yerlerde okudum ben bunu aynı zamanda. Kesinlikle karıştırmamalısınız. O yüzden aracınız için uygun antifrizi bulmanız çok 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 önemli. İnorganik ve organik antifrizleri karıştırmamanız çok önemli. Durulama yapmanız çok önemli. Ben mesela bu araç için çok kolay bir şekilde antifriz buldum, seçtim, koydum. Bunu eski bir, yani 90'lardan kalma bir Kore aracına koydum ben. İçeriğinin uygunluğuna baktıktan sonra gene emin olamadım yani. Gittim biraz forumlarda araştırdım. Baktım kullanan çok var, memnun kalan bundan o araçla alakalı olarak. O yüzden geçtim bir de yani. O kadar dikkatli olmalısınız. İşte durulama yaptık sistemde vesaire. Ondan sonra geçtik. Bu şekilde yani bunları bir antifrizinizi belirleyip mutlaka markalı kullanın bu arada. Hangi markanın olduğu önemli değil. Yerli markaları da kullanabilirsiniz. Yabancı markaları da kullanabilirsiniz. Aracınıza uygun olanı bulun ve hep aynı antifrizi kullanın. Yani bazı şeyler var hiç duymadığım markalar falan, arkasını çeviriyorsun. Ne oldu da yazmıyor. İnternet sitesi de yok, hiçbir şey yok. Onlardan falan uzak durun. Benim tercihim yani. Benim şahsi tercihim onlardan yana asla olmaz. Çünkü sistemdeki suyu da tam temizleyemiyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Yani sistemde hep bir miktar eser miktar eski su kalır.
Bozar antifrizinizi vesaire, sıkıntı yaşarsınız. Bunun olmaması için mutlaka ve mutlaka sisteminizde hep aynı antifrizi kullanın. Yani bir markanız olsun o aracınız için, gene değiştirdiğinizde onun aynısını kullanmaya devam edin. Mutlaka bir durulama yapın sistemde suyla. Ben deiyonize demineralize suyu bir kere koyuyorum. Saf suyu bir çalıştırıyorum, fan açtırıyorum. Sonra tekrar döküyorum içerideki suyu. Ondan sonra yeni antifrizi suyu koyuyorum. Bazı yerlerde bunu musluk suyu yapabilirsiniz diyor. Ben araca musluk suyunu kesinlikle sokmuyorum ve mutlaka alt taraftan suyu boşaltıyorsunuz. Yani radyatörden, bazı yerlerde motor bloklarında da su boşaltma tapaları olabiliyor. Altından, yani aracın alt tarafından su boşaltılarak yeni suyu üstten ekliyorsunuz. Bazı yerlerde şuradan, yani taşırma kabına giren su çıkartılıyor. Su değişimi yapılıyor. Şimdi bu yapılmaz demiyorum, yapılabilir ama birkaç nedenden sıkıntılı. Birincisi bu sistem seri bir bağlantı değil bu hortum. Paralel bir bağlantı. Yani daha büyük bir bağlantıya paralel olarak girip çıkıyor bu. Yani suyu buradan sürekli su koyarsanız, yani sistemdeki sıvıyı sürekli olarak azaltarak değiştirirsiniz. Yani buradan ne yapacaksınız? Litrelerce saf su mu koyacaksınız? Çeşme suyu kullanmak zorunda kalırsınız. Zaten kullanılmayacağını söyledik. Onun dışında buradan akan suyu ne yapacaksınız? Ben burada mesela çıkan suları depoluyorum. Biraz sonra söyleyeceğim. Bu zehir olduğu için atılmaması gerekiyor. Onu ne yapacaksınız? Yerlere mi dökeceğiz? Yani 100 kaç litre bilmiyorum. 30, 40, 50, 60 kaç litre buradan dökerek değiştireceğini. Bir başka neden daha söyleyeyim size. Buradan mesela motor artık çalışıyor. Bayağı bir sıcak bir hale geliyor. Siz buradan sürekli soğuk su veriyorsunuz. Özellikle kış aylarında su bayağı soğuk olacaktır. Yani buradan direkt veriyorsunuz. İşte devir daiminize geliyor. Oradan karışıyor gene o ama soğuk olarak geliyor. İşte bildiğiniz gibi sıcak motor, metaller, soğuk su ne oluyor? Mikro çatlaklar oluşturma riskiniz de var. Ben önermiyorum. Bunun yapıldığını görüyorum, yani yapıyor insanlar. Ya isteyen yapabilir. Beni hiç ilgilendirmez ama bunu ben şu ana kadar herhangi bir servis kitabında vesairede böyle bir işlem görmedim teknik dokümanda. Mutlaka aşağıdan değiştirilmesi gerekiyor. Benim belirttiğim nedenlerden dolayı ben kesinlikle buradan zaten değiştirmiyorum. Bunun dışında bildiğim kadarıyla antifrizler ülkemizde de, yani ben ondan emin değilim. Yine bakabilirsiniz, yani yasa şeyinden çok emin değilim ama yasak olması lazım Türkiye'de de. Çok büyük bir zehir zaten. Yasak olmasa da dökmeyin bunu hiçbir şekilde. Burada toplanıp bertaraf ettiriliyor. Bunları bu şekilde yapılması gerekiyor. Aksi takdirde hani evinizin önünde falan dökenler görüyorum. Yani evinizin önünde çok büyük zehir döküyorsunuz, haberiniz olsun. Hiç bu işlere bulaşmayın. Gidin atölyelerde yaptırın. Ve ben bunu hiçbir yere dökmüyorum. Çünkü bunun tatlı olduğu söyleniyor. Kokusundan tatlı olduğu da belli zaten. Şimdi yenilerinde acılaştırıcılar var, içinde yazıyor falan. Hayvanlar yerse bunun vebali de sizin üzerinize. Bunu da söyleyeyim.
Bu konu böyle. Kendiniz değiştirebilirsiniz. Pis bir iş. Yani benim bu atölyede yaptığım işler içerisinde yani sen çok iş yapıyorum ben burada. Bir tane işi çıkar deseler antifrizle, yani şu soğutma sistemi antifriz nedeninden, bu zehirli pislikten dolayı bu işi yapmayayım derim. Yani zaten desek ki her şeyi yapacaksın ama bir işi seçme şansı tanıyoruz sana. Sen başkası yapacak onu. Bunu seçerim. Açık olarak söyleyeyim. O kadar pis bir iş. O yüzden amatör olarak yapacaksanız da kendiniz hiç bulaşmayın derim. Peki onun çok şu an konuşulan bir konu var. Onun hakkında biraz bahsedeyim. Yani pas aldı yürüdü. Yani işte bunların değişme sıklığı var biliyorsunuz. Bu 3 yıl diyor. Bunlar değişme sıklığına yaklaşmadan önce değiştirilmeli. Antifrizlerin buradan böyle bakılıyor. Aa, eksi 25 tam. Hayır. Antifrizin birçok özelliği var. Sadece donma noktasını aşağı çekme değil. O donma noktasını aşağı çekme özelliği varken başka bir özelliğini kaybetmiş olabilir mi? Bilmemizin imkanı yok. Antifriz koyulma oranı bilinir. Koyulma tarihi bilinir. Ona göre değiştirilir. Bozulduysa zaten rengi bozar. Oradan anlaşılır. Bunun dışında başka bir şey yok. Benim atölyemde de var onlar. Bak diyorlar, bakıyorum yani kıramıyorum müşterileri, arkadaşları ama gerçekte onun bir önemi yok. Ne zaman koyulduğunu bileceksiniz. Bilmiyorsanız değiştireceksiniz. Tarihi siz atacaksınız. Zamanı gelince değiştireceksiniz. Bu kadardır. Bunun başka bir şeyi yok. O nasıl kullanılabilir? Çok soğuk bir yere gideceksinizdir. Erzurum'a mı gideceksiniz işte bir yerlere çıkacaksınızdır. O zaman olabilir yani. Hani ben bir bakayım Uludağ'a çıkacağız falan ne durumda diye. O şekilde kullanılabilir. Ama onun dışında durumunu belli etmek için kullanılması doğru değil. Veya sistemde antifriz var mı diye bakılması doğru değil. Antifriz vardır ama tarihi geçmiş, çok geçmiş olabilir. Antifrizler çok bir işe yaramıyor. Vakti geldiğinde değiştireceksiniz. Türkiye'de bakılmıyor. İşte bu antifrizlere de özen göstermeme ve yağ özen göstermeme yüzünden el alemin milyon kilometreler yaptırdığı araç motorlarına biz 200-250 bini zor yaptırıyoruz. Ben size bunu bir dost söylemi olarak, acıyı söyleyen bir dost olarak söyleyeyim. Burada bir şey daha söyleyeceğim. Dedik ya bu emniyet valfidir sisteminizde diye şu kapaklar ya da radyatör kapakları her su değiştirdiğinizde zaten termostat değiştirmeniz gerektiğini biliyorsunuz. Onları da değiştirin. Bu kapakları da değiştirin. Bu kapakların bozulmasından dolayı yanan çok motorlar var. Yani onu söyleyeyim ve aracın hararet yapması çok büyük bir sorundur. Ben onu söylemeye çalışıyorum. Herkese bunu anlatmaya çalışıyorum. Yani segman yiyebilir ya. Bir motor segman yiyecek zaten yani. Ama biz hararet yapmasını beklemiyoruz bir motorun ömrü boyunca iyi bakılmış bir motor. Yani rektifiye yiyebilir segmandan şundan bundan ama hararet hiç yapmaması lazım. Çünkü çok büyük bir sorun hararet aynı zamanda. Dediğimiz gibi buradan suyu koyuyoruz. Kapağı da değiştiriyoruz. Ve bir şey daha söyleyeceğim. Trigerinizi değiştirdiğiniz zaman devir daiminizi mutlaka değiştirtin. O zaman da suyunuzu değiştirin. Yani triger açılmışken devir daim mümkün mertebe yani. Bilmiyorum işte ekonomik durum falan bir şeyler değerlendirilebilir. Biraz da ustanıza sorun yani onlar anlarlar. Şimdi ben baktığım zaman, ellediğim zaman anlıyorum mesela durumunu.
O şekilde de değiştirilmesi uygun olacaktır. Bir durulama yapmaya özen gösterin. Dediğim gibi hep su kalacaktır sisteminizde. Ama bunu şununla karıştırmayın. Şimdi pas almış motorlar oluyor. Onu anlatacağım şimdi size. Açıyorsunuz, burada pas var. Şöyle şeyler görüyorum. Suyla çalıştırılıyor sistem. O pası almak için. Bir gün, birkaç gün, bir hafta. Hayır. Ya bizim burada yaptığımız durulama yarım saatlik bir şey. Zaten pası yapan su. Çürütmeyi yapan su. Ne dedik? Bunları engellemek için bu var. Antifriz var. Saf antifriz bassan sisteme anlarım. Ha, siz bilmezsiniz. Zaten burada gördüğünüz pas sizin sorununuz değil. O suyun içinde çözülmüş şu an. Akıttığınızda gidecek zaten. Esas galeriler dolmuştur. Galerilerden çözünenler kalorifer radyatörü, soğutma radyatörü bunları doldurmuştur. İşte devir daim pompunuza zarar vermiştir. Zaten sıkıntılar buradadır zaten. Yani burada değildir. Siz bu sistemden sürekli geçirin. Yani paslı bir borunun içerisinden sürekli sıvı geçirirseniz ne olur? Daha çok paslanır ama daha çok kendini paslandırmaya devam eder ama içinden su temiz gibi akabilir yani. Siz böyle yaptığınızda sistemde, yani böyle acıyı acıyla mı almaya çalışılıyor <laughs> bilmiyorum. Çok yanlış bir sistem. Ha, orada pası gördük, artık ne yapacağız? Zaten yapacak bir şey yok. Orada pas bir kere hiç gözükmemesi gerekiyor. Antifrizin zamanında değiştirirseniz hiç pas görmezsiniz orada hayatınız boyunca. Gördünüz, ne yapacaksınız? Yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Bir kere geçmiş olsun. Böyle bir motor gördüğünüzde arkanızı dönün gidin. Onun toplaması kolay değil. Çünkü motoru artık içten içe çürütmüştür. Özellikle biliyorsunuz su galerileri üst tarafta kapakta çok yakınlar boşluklara. Ondan sonra çatlaklar falan oluşuyor. Kapak çöpe çıkıyor zaten. <coughs> Bu alt tarafta da olabilir. Yani motorunuz komple pas yüzünden çöpe çıkması çok anormal bir şey değil. Gördüğümüz, karşılaştığımız bir şey. Ha, biz bunu artık yaptık yani ne yapacağız bundan sonra diyorsanız öyle acıyı acıyla almaya çalışmayın. Birkaç gün suda çalıştım. Hayır. 2 durulama yapabilirsiniz. 3 durulama yapabilirsiniz. Durulamanızı yapın. Ondan sonra güzel antifrizli %50-50 yerine %60 antifriz koyabilirsiniz. Yerine göre yani. Çok sıcak bir iklimdeyseniz, Adana'daysanız yapmayın. Ama mesela daha soğuk bir iklimdeyseniz yapabilirsiniz. Biraz daha antifrizi arttırabilirsiniz. Sistemde çözecektir o pası bir miktar. Temizleyecektir bir miktar. O zaten çözünen pasta size daha büyük sorunlar yaratacaktır muhtemelen. Bir yerleri tıkayacaktır falan. Tıkamazsa bu şekilde yani sık antifriz değiştirerek suyunuzun, soğutma suyunuzu sık sık değiştirirseniz işte paslı gördükten sonra, çok paslıdan sonra işte bir 5000 kilometre kullanırsınız. Sonra bir 10.000 kilometre kullanırsınız. Sonra bir 15.000 kilometre böyle sık değiştirerek soğutma sistemindeki sıvıyı, bir şansınız varsa bu arada radyatörlerinizden birisi tıkanırsa radyatörcüye gidersiniz. Onlarda bir açma şeyleri falan var, kimyasalları. Onlara denerler. Açılırsa açılır. Açılmazsa yapacak bir şey yok. Yani ya hararet yapar motorunuz ya büyük sorunlar görür, çatlar matlar bir şey olur. Tek şansınız bu yani. Deneyebileceğiniz, benim size önerebileceğim tek bir şey bu. Tek bir çözüm bu yani. Sık antifrizli suyunuzu sık değiştireceksiniz. Sistemin artık dua edeceksiniz o arada da. Şansınız yaver giderse, dualarınız kabul olursa sisteminizde bir şey olmadan atlatabilirsiniz. En azından bir noktaya kadar. O mutlaka ki zaten hasar vermiştir motora. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.